Arkadaşlar son buraya giriyorum. İnşallah buradadır.
Alçı vuruyordum abi.
Baba güzel bir yüzük o ya.
Kaç dedi?
Çok onu ben 1000 liraya falan satıyorum o yüzüğü.
550 diyor.
Çok güzel fiyat söyledi kardeşim de. Yakışıklı.
Değil mi?
Kolay gelsin.
Eyvallah abicim. Ne haber abi? Hoş geldin.
2008'de en son gelmiştim. Şuradaydı galiba.
Oturuyorum evet abi. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok şükür abicim.
Güzel taşlı küpen var mı?
Metin Bey ver bunu bana.
Var var, olmaz olur mu abi?
Kalın halka küpe var mı?
Kalın halka küpe çok güzel küpeler geldi. Taşlı taşsız.
Taşsız.
Taşsız şunlar var. Sen nasıl bir küpe istiyorsun? Doğal taş mı abi?
Doğal taşlı, renkliydi. Gömleğe uygun öyle şeyli bakıyordum.
Eyvallah.
Sarkan değil.
Vidalı bir arkana bir bak abi, şurada güzel şeyler var ama.
Bunlar.
Şu parayıbalar falan var takar şu renkler falan. Sen yine de
Taşsız. Aynı bunun küçüğü. Şöyle.
Şu botegalar da yeni geldi abi ama şunlar da çok güzel ama takar mısın böyle şeyler? Bunlar çok güzel bir markanın modeli. Beyazı da var, sıkıntı yok. Ben sadece modelini gösterdim. Beyazı da şöyle.
Senin farklıdır abla ya, senin gösterdiğin.
Bu çok güzel duruyor ama VIP duruyor. Bottega diye bir markanın modeli. 300 lira olur nakit.
Bugün sadece nakit çalışıyorsunuz galiba.
Ya bunlar aslında değerli şeyler de biz uygun satmaya çalışıyoruz. Müşterinin yani.
Sen onu ver 300'e. Zinciri de ver 550'ye. Tamam.
Tamam canım sağ çek abi 850 çek.
Bu yüzükler ne kadar?
Onu da alalım nakit verirsen 200 liraya bağlarız. Hanımefendinin mavisini verdim.
İçinde mi zincir?
Zinciri de içeride, hepsi içinde.
Günahları ne kadar hocam?
Sen beğen yeter, gereken yaparım ben. Şey içer misiniz hanımlar? Beyefendi içiyor. Beyler içer misiniz şey?
Yok sağ ol.
Çay, kahve, taze çayımız var.
Yüzük 700 dediniz.
Yeni demiş. Yüzük mü?
Oğlunun aldığı yüzük.
Büyük yüzük mü?
Evet, büyük. Öyle dediniz değil mi?
Ne kadar?
700 mü dediniz?
Yok, nakit 50 lira dedim.
Yok, küçüğü tamam da öteki büyüğü.
Büyüğü. Büyüğü öyle dedim evet beyefendi. Bu da güzel bir parça. Bu özellikle gök kağıdı.
Gidip paramı çekeyim, karttan alırım sizi.
Hesabını yollayabilirsin ablacığım.
Ha tamam.
Uğraşma yani.
Şu opal taşları da güzel ama takar mısın şunlara? Opal.
Ben mi?
Yani taşlar natürel yani orijinal. Hoşuna giderse ne bileyim başka ne var abi?
Hangisi?
Invisible'lar var ama hoşuna gider mi bu tarzlar falan?
Sarkıyor mu bunlar şey mi?
Onların altı halka küpeleri de var taşsız ama taşlı ister misin? Taşsız olur ya taşlı. Sedef falan var ama sedef takar mısın? Taşsız halka küpeler var ama şunlar gibi. Göstereyim ben onları. Şunlar da güzel.
Bunlar ne?
Şunlar hep yeni geldi.
Ha.
Çok güzel bir bak hanımefendinin küpesi de çok güzel.
Biliyorum. Buradan aldı.
Bu şu da yeni geldi.
Bunlara böyle iki tane mi takıyorlar, bir tane bir tane mi takıyorlar?
Bir tane takıyorlar. İki tane senin zevkine kalmış.
Ha.
Sen nasıl uygun görürsün.
Neymiş bunlar?
Bak şu küpe de güzel hanımefendi.
Şunlar yeni gelmiş.
Bottega bir markanın var size. Çok hoş. Bak hanımefendi kulağında da var. Şu an yeni verdim onları.
Üstad.
Güzelmiş ya.
Şu ikisi güzel.
Şu kişi mi sayın abi?
Ha. İkinci sıralardaki. Aynı.
Bu değil değil mi?
Ha, ikinci sıradaki aldım.
Şu değil mi?
Şu, şu. Aynı.
Şunda şu mu? Yok bu yuvarlak abi. Bu da yuvarlakmış ya.
Şunla şu.
Yok işte ayrı modeller abi onlar. Bu çiçek. Bu tek de bunun kenarında taşlar var.
Bayan mı bu şey mi?
Ya bayağı da veriyorum ben ama tabii zevk meselesi abi.
O zaman he, ondan bir tane o zaman.
Şunlar daha güzel gibi. Tatsız iş. Onlar daha rahat takarsın.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Abla ayaklarınıza sağlık, saygılar, sağ olun. Kesinize bakın.
Bana şey IBAN gösterebilecek misin?
Göstereyim. Şunu kaçırmasana, güzel fiyat yapayım sana. Çok güzel duruyor kulaklık.
Kaç para?
Onun altını fiyat vereceğim, 350 yapacağım sana. Gümüştür Bottega diye bir markanın modeli.
Ya biliyorum da.
Zevkini ertele, mal kaçırma. Ben deminki bayana 400 liraya verdim bunu. Başka bir şey var mı Sayın abi?
Bakacağım.
Bak bak fiyat bunu abi.
Onun bir fiyatına şey yapayım ona göre.
Bunun fiyatını 250 lira yaparım Sayın abi. Gümüştür. Opel denilen bir taştır. Değer, güzel bir taştır yani kaliteli bir taştır. Hesaplamasını rica etsem. Burada. Bundan memnun kalacaksın, buna bayılacaksın. 1500 lira çok söyleyeyim sana.
Ya güzel de.
Yani alırken de kâr ediyorsun yani. Onu taktığın zaman aşık olacaksın ona.
Bugün çok para harcadım. Daha para harcayacak şeyim kalmadı.
Şunlar da lal denilen bir taş. Evet. Yakışıklı bir tane mi oğlum var? Allah bağışlasın. Oğlan kız böyle. <laughs> Allah bağışlasın. Bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Evet, çok rahat oldu.
Çok azıcık daha
Tamam. Benim çok hızlı oldu.
Kolay gelsin. Biletimi bırakmıştım da.
Şöyle şeyler takar mısın? Çok mu taşlı olur ya? Sen seviyordun.
Ha, ne bu?
Cartier diye bir markanın modeli.
Hatırlıyorsun maşallah.
Hatırlamaz mıyım abi?
<laughs>
Sen seviyordun öyle şeyleri, onun için diyorum.
Seviyordum.
Bir kahve söyleyeyim istersen.
Valla çok memnun olurum. Teşekkür ederim.
Söyleyeyim mi kahve?
He?
Bir kahve söyleyeyim mi?
Olur içerim.
Yani, istersen taze çayım da var burada. Yeni demledim.
Sade çay olsun ya. Maksat muhabbet.
Teşekkür ederim. Yüzükler bunlar mı?
Geldi abi kesin.
Tamam abla, kesinlikle teşekkür ederim. Öyle abi. Bu şey ölçen şey var ya. Kim istiyor? Getir ama ha, işim bitince. He? Oğlum şeyle geçsin, onu götür, onu getir. Düşürürsün onu.
Hassas bir alet o.
Hassas ya. Kendisi nasıl, yanakları nasıl tanışır? Çeker çeker. Bırakın mısın onu?
Üstad.
Kart çekeyim al, niyetini erteleme.
Bıraktım, paranızı yolladım. Hı?
Üstad.
Kart çekeyim al. Buyur evet abi.
Karemi
O da ışığa göre renk değişiyor. Kare güzel olur abi. Kare daha hoş olur. Dikdörtgen olur.
durur değil mi bende?
Daha güzel olur. Şu.
Onu bir şey yap.
Bu da ışığa göre renk değiştiriyor.
Kareme.
Evet abi. Yok, hepsi bütün taşlar. Sultanit denilen bir taş bu da. Renkten renge geçiyor yani.
Bir de senin göstereceğin bir şey varsa.
Buradan o Cartier'in modeli vardı taşlı olarak. Şu Bottegalar da güzel aslında. Sade beyazını bulurum ben sana. Şu da çok zarif ama güzel bir model. Derli toplu. Beyaz rengi de var istersen. Beyaz madeni yani.
Şey, şuna bakabilir miyim şu alttakine?
Sade abi.
Kaçırdım mı biraz?
Şöyle sade şeyler de var abi.
Şu alttaki.
Böyle. Çay içer misiniz? Sade çay var. Vallahi.
Ya şu küpe gibi kolye var mı?
Bu köpek mi hocam?
Panter abi.
Panter. Ha.
Panter. Cartier'in modeli o.
Böyle küpe var, şey, kolye var mı?
Ha, siyah renk mi abla?
Hmm.
Bak. Bak vardı. Şuraya bir bak abla, istediğin rengi kaplarım sana.
Bu aşağı doğru mu bakacak, yana mı bakacak? Nereye bakacak bu?
O sen sana kalmış yerine bakması esas. Ters dönmesi gibi düz bakacak abi.
Şöyle.
He.
Beyefendi bir de şu arkadaki tam turu.
Tam tur abi.
Ha. Onlara bakalım.
Güzel ama o Cartier'in de modeli güzel yani.
Şu.
Pırlanta gibi yani. Güzel işçiliği güzel. Fiyatı güzel ya güzel olur.
Tek mi bu?
Yok, çifti var, çifti var. Değişik modeller var.
Senden bir Yunus almıştım ben, duruyor hala.
Hmm.
Biraz karardı sanki. Çelikti galiba.
Yok ya, sen bana çelik almadın. Hep gümüş aldın diye hatırlıyorum ben ama.
Gümüştür o zaman o.
Şunun sedefleri var. Bunun çifti bu açılmamışmış. Ayırayım mı şöyle?
Ver.
Güzel ses yaparım sen be.
Var mı başka?
Sedefler falan var.
O çifti 250 değil mi? Öyle takım olarak dedin.
Şu 250 çifti, bunu 300 yaparım.
Tamam.
Bu kaç tane? Abla siz çay kahve?
Yok, teşekkür ederim.
Dostlar fiyatı olur 500 olur başkanım.
He?
500.
500.
Ama pırlanta gibi kullanırsın onu. Güzel bir taş.
Kararma falan yapar mı?
Hiçbir şey olmaz.
Ne o taş ne?
Sen bir şey olduğu zaman getir, ben sana bakım yaparım evdeki aldıklarında.
Taş ne?
Onun gözleri zümrüt. Şey taşları, beyaz taşları, mozaik taşları diyor. Serseri pırlanta yani. Böyle mücevher gibi kullanılır. Böyle bir şey takar mısın? Bunlar da ham elmas. Ham elmas. Porki elmas diyorlar. Porki. Safir falan da var ama böyle mercanı var. Şeyi var. Bak şunlar da güzel. Damla çok güzel damla.
Çok feminen değil mi?
Takılır abi. Bu çok aşırı derecede şey değil ya. Takılır bu yani. Çok şey değil bence.
Takılı mı?
Takılır yani. Safir ve kenara elmas var. Şu an erkeklere bunları veriyorum ben. Yani bunlar bile moda yani o siyah sifirler falan.
Hmm.
Orijinal safir kenarı elmastır o.
Bunun.
Evet orijinal yani. Ama fiyatları uygun ama sen elmas diye şey yapma yani. Ham elmastır. Onların gerdanlıklarına kadar var, yüzüklerine kadar var.
Günah ne bunun?
Evet, hesapları çıkartayım. Bunu sana ya daha fazla tutuyor. Bu da ben güzel fiyat verdim sana ama. Bir 750'ye de çekerim. Yani orijinal elmastır bu. Herhangi bir yani özel kuyumculara satıyorlar zaten genelde. O gümüşlere bulamazsın, belki kapalı çarşıda bulursun. Bunu abla ne yaparız? Nakit verirsen 300 liraya bağlarız. Şu gerdanlıkları da var. Altın küpeleri var. Biraz güzel. Evet, bu kalıbı normal olur. Sen gösteriş güzel ama bak
Hı?
güzel duruyor.
Yok, şuna uygun.
Bu da güzel. Bu da yeni kalıp. Biraz daha gösteriş istiyorsan ama. Onun bahsettiğim altın küpeleri de şunlar. Bunlar da hem içinde düğmeye basıyorsun hem içinde taş var. Karşıdan bakıldığı zaman içinde de taş var. Adam içinde de.
Bu gümüş değil mi? Taşı düşerse takıyor musunuz?
Gümüş gümüş burası Takıyorum takıyorum. Ben 20 sene esnafım zaten.
Biliyorum, ben şunu sizden aldım.
Ne güzel o da pırlanta gibi duruyor.
Çok şık, evet. Kopmuştu, getirdim, yaptılar hemen sağ olsunlar.
Tamam abi.
Bakıyorum 300 var mı? Bir bakayım.
Ya sen bana yatırabilirsin istersen yaptığın
Şöyle.
Üstad bu çok sade mi durur diğerlerinin yanında?
Yok abi o da güzel. O kalp taşı o da güzel. Rengi çok güzel yani. Rengi çok tatlı rengi. Allah bereket versin. Sağlıklı olsun.
Bereketli görün. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık abi.
Sağ olun.
Sağlık hizmetler. Güzel taş abi. Opel denilen taş güzel, hoş, zarif.
Ha.
Rengi çok tatlı yani. Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Sağlıklı kullan, yakıştı. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim. Kesinlikle.
Ay bir şey soracağım ya.
Instagram'dan bakabilirsin. Seyret Gümüş.
Peki bunun takımı var mı bunun? Buna benzer hangisi?
Gerdanlığı mı?
Yok yok, yüzüğü.
Büyük şey mi?
Hangisi?
Kalınlar daha güzel yani kombin olur yani sert şey diyorsan.
Ama işte parmak, o parmak olmaz öyle şey nişanla ilgili.
Ama bu parmağına tak. Tamam bir parmağına devam et. Onun böyle ölçüleri var kasada stokta. Sen beğenirsen çıkartırım.
Ha, bu ne kadar?
Müsaade tak. Sarı kaplarım var benim. Ne rahat ol abi. Tek rakam alalım 750 olur. Bu da modeli de aynı taşlardan güzel bir parça ama yeni geldi. Kalıplar çok güzel. Dolu dolu duruyor aslında. He? Kalsın bak rahatına bak.
Buna ne diyorsun hocam? Klas mı?
Vallahi klas abi. Taktın mı?
Daha, yok takmadım.
Güzel tak abi onu. Safi güzel elmas güzel hoş bir parça.
Eller dolu.
Ver koyayım torbayı kenara. Rahat at bak istersen. Çayını iç.
Dur kapının önüne bakıyorum.
Bak bak keyfi. Taşı çok güzel kaliteli abla. Bileklikte yani bileklik gibi memnun kalırsın onu.
Buna alternatif var mı böyle daha iddialı göstereceğin hocam? Ya da
Baba ben sana
Tam tur gibi.
diğerlerine.
istersen şöyle hepsini çıkartayım. Sen göz zevkine takılını seç.
Tam tur gibi. Çok mu kalın geldi?
Ya bunları istersen tekere çevirebilirim bunu. Tek de yapabilirim bundan sana.
Aynısı mı? Bunun.
Başka farklı farklı. Elmas hepsi bu üstteki taraftaki hepsi elmas.
Şu nasıl? Bir tık düşüyor.
Taraflarını açalım abi. Şu mu?
Dur bak bu. Bir küçüğü.
Bu da güzel abi. Bir tak parmağını. Tezgah biraz karışık. Hep yeni gelen modeller geldi.
Bak bu daha iyi oldu. O çok baba durdu.
Ha?
Bayağı bir şey durdu.
Evet. Bence de daha güzel olur.
Bu ne kadar?
Daha derli toplu olur. Zaten bileklik gösterişli zaten.
Bu daha uygun.
Bu da 600 lira olur abi.
Şunu erkekler takıyor mu? Şey mi? Feminen mi?
Takar insan abi. Çok güzel elmasları. Pırıl pırıl berrak yani bunları. Takarsın. Sen seviyorsun zaten böyle pırıl pırıl şeyleri. İstersen bir tak gör bak.
Ama bu mu? Hangisi?
O daha yani buna nazaran daha bir şeyli. Yani gösterişli değil.
Gösterişli.
Gösterişli değil diyorum yani. Ona nazaran yani o biraz daha tek parça.
Onu bir ceza yapsam bile zaten kazanmış olur. İki kere ben kazanırım.
Ben sana çekeyim rahat ol.
Şöyle koyayım ben.
Aman şuraya düştü hocam.
Olsun, bir şey olsun.
Ben onu alayım. Şu tarafta bakayım.
Tamam süper.
Bu en son kaç olur bu?
Yusuf hepsini alamayız.
İnce olan mı?
Yapma.
Kalın olan.
Kalın olan mı?
Yapma, hepsini alamayız bak.
Kalın olan mı? Kalın olana kadar 750 mi?
Hmm.
700 lira yapar.
Bu nasıl hocam?
Bu daha mı iyi oldu sanki?
Güzel abi, o da çok güzel. Sarı safirdir bu. Orijinal safirdir ucundaki. Lacivert de safirdir. Bu da bu taşları da çok güzeldir. Kenarda hep orijinal bu beyaz parlak olan taşlar hepsi elmastır.
Ben karar veremedim.
Al kanka da iş kullanırsın yani fiyatları da.
Ha oldu.
Valla fiyatları çok makul.
Ne yapacağım? Hangisi oldu ya?
Ya göze hitap etmesini istiyorsan sen seviyorsun büyük montürleri. Yani bu da güzeldi, bu da sevdi yani. Bu biraz sonra daha bu da güzel durdu. Yani ikisi de mutlu eder seni.
Üstad bu mu bu mu?
Hangisini seçersen mutlu olursun yani. Ya eve gidersin kullanmazsan da değiştiririm de sen gönlün kalırsa.
Açılmadıklarında kullanır.
Telefonda resmini çek.
Tamam mı?
Çekeyim mi telefonu ver? Hani aklın kalırsa yani.
Çekmeye gerek yok.
Üstad hangisi?
Atayım ben işime de bir karar veririz abi ya.
Bu bununla takım oldu.
Şöyle atayım da bakalım.
O yüzden iyi.
Güzel bakacağım ben sana. Değişik işte kullanırsın.
Daha bitmedi, bitecek günler gelecek.
Tabii abi ya, güzel. Ben taktiksel oyunumuzu beğendim. Mourinho'nun maç bittikten sonra hakemin yanına gidip mesela konuşması falan hoşuma gitti yani.
Aa bak ayağına basıyorum lan üstüne.
Ama Beşiktaş'ın teknik adamını biraz örnek alması lazım biraz. Ama başkan başkan da.
Sensin Metin abi, sensin.
İnşallah UEFA finalde Galatasaray Fenerbahçe oynayacak, merak etme.
He he. Bittiniz, bittiniz.
<laughs> Hep bizim transfer yapacağımız adamlar hep
O haramlar çürür.
Geldi ben de
O haram
alıyormuşsunuz siz ya, öyle diyorlar.
Ben bunu mu almıştım 300'e?
alıyoruz değil, söke söke.
<laughs> Havaya girmiş Fenerbahçe.
Sakin ol.
300'e bunu almıştım değil mi?
Evet abla.
Sen bunları al.
Heh.
Bir şey olursa değiştirmek için gelirim.
Oo.
Ama kullandığın zaman değiştiremem, bilgin olsun ha.
Kullanmışsın ama.
Tam olmadı.
Yani günübirlik dedim ya, eve gidersen hani kullanmazsan değiştiririm.
Tamam. Eve gideceğim şimdi.
Oo.
Evde karar vereyim. Çünkü bak dışarı çıkınca böyle çok janjanlı burada, tamam mı?
Oğlum sen bundan sonra bu kolu kullan, güce bak lan yaparsan.
Gece falan çıkınca janjanlı bu. Ben işte takacağım bunu.
Aslanım benim.
Tamam senden daha iyi olur. Nasıl abi
İşte resmi kurumda çalışıyorum.
Kaç oğlum?
Tamam efendim.
Kaçta mısın?
Askeri ücretli.
Tanımam yani. Lojmanlar falan.
Bundan sonra bu elini kullan.
Yok, birinci oradayım.
Öyle mi?
Haremde.
Hı.
Ben bunu alayım mı?
Hayır, gerçek söylüyorum.
Bunu böyle koyalım.
Tamam der abi sen. Başka bilmiyoruz.
Tamam.
Oo bak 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 bak.
Bir tane de ondan patlatırız müsaitsen bana. Bunlar da yeni geldi. Bu kalıplar yoktu.
Gerçekten çok güzel değil lan, ben yapmıyorum valla.
Bunları çok istiyorlar müşteriler aslında.
Çok güzel. Ama işte ben evli olmadığım için bir de gelirken
Aferin lan sana. Bundan sonra bu elinde kullan, tamam mı? İşe yarıyor.
Tamam emin olun.
Bu elinde kullan ki gelişsin.
sağ ol. Teşekkür ederim.
Baş tacısı kesere bereket ayaklarına sağlık.
Sağ ol.
Sağlıkla kalın.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Saygılar, iyi akşamlar.
Sağ ol.
Sağ olun. Abi çay içer misiniz? Sade çay var. Abla çay içer misiniz?
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Üstad benim fazla vaktim yok. Şunları şey yapalım.
Yok mu başka? Tamam. Çayını yudumla sonra. Daha gösterişli ya. Daha göze hitap eder abi ya. Hoşuna giderse daha göze hitap eder.
Leun var.
Erkekler kullanmıyor değil mi?
Kullanır abi, niye kullanmazsın?
Leun var.
Dediğim gibi safirler siyah su yollarını veriyorum yani.
Ucunda böyle
Şunları.
Hmm.
kürekler falan oluyor, teller oluyor.
Sen seviyorsun zaten renkli şeyleri.
Onlarla böyle şekiller yapıyorlar. Evet, dönüyor.
Küçük al.
Başkan bu 1800 lira olur.
Ona sürtüyor orayı, kesiyor. Oraya şekil veriyor.
1800 lira.
Evet. Bu katlanıyor yani. İki parça geliyor ya.
Bu işi yapanlara tabii
E sadece 1800 bu.
Evet şu ikisi.
böyle kat kat şeyleri güzel yapanlar
Bu görmüyor 5 gram verdik. 5 gram. 6, 7, 8, 9.
Tamam.
Çıkıyor mu abla?
Yok yok, yanlış yaptım abi. Özür dilerim.
Olmaz şimdi abi.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Mesela şunun gibi ama
Bu tek rakam olur abi, sana 1200 olur.
Hı?
1200 yaparım sana. Doldurayım taze, taze değil mi şey?
Yok yok, sağ ol.
Taze şey yapsın, rahatsız etmez beni. Şunu zaten 250 yaptım abi. Şunu 300 yaptım.
Yakubay mı diyor?
Şuna gerek var mı? Onda 750.
Kaç para demiştin? 750.
710 yaparım. Boş ver 50 bin. Şu da güzel. Bunu da kaçırma.
Ona gerek var mı?
Bence güzel abi, kullanırsın. Keyifli bir parça.
Nasıl durur şeyli bir kulağıma takabilir misin hocam?
Bakayım abi hemen derhal. Merhaba, hoş geldin. Ne haber abla, iyisin?
Teşekkürler.
Çok şükür çalışıyoruz abi.
Arabayı sokuyor kapağı.
Yeni ya.
Basınca ses yaptı.
Buyur abla, yardımcı olayım.
Titreşim, zımpara.
Yardımcı olayım.
Zımpara diyorsun sen.
Yaka yapıyor.
Evet, zımpara yapıyor, orayı temizliyor değil mi? Evet, zımpara yaparak kesiyor. En son anladık dediğini ya.
Hocam aynadan bakınca ben bir şey burada anlamıyorum. Bakan bunun pum olduğunu anlayacak mı?
Bunlar çok çok güzel. Anlar.
Buradan aldım ben abi kaplan.
Belirgin.
Güzel mi?
Güzel olmuş abi.
Gayet güzel durdu bence.
Ha? Tamam, alayım onu da, sağ olun.
Güle güle kullanın.
Güzel güzel. Pırlanta işleri var.
<laughs>
Güzel bir parça. Yani eve giderse kullanmanın takdiri değiştiririm de sıkıntı yok.
He?
Kullanmanın içine sinmeyecek bir şey olsa değiştiririm ama güzel mallar. Özel hepsini çıkardım. Sen zaten ilk defa gelmiyorsun.
Şu da güzel.
Güzel parçalar güzel abi. Güzel. Yani keyifli parçalar. Onu da 700 yaptım.
Ne oldu?
Tahmin mi olacak abi?
200.
Tam bir göstereyim olabiliyorsa ya da nasıl olur.
Onu göremiyorum ki onun ne olduğunu.
150.
Göster abla bana.
İkisini de 1, 2, 3 yaptık.
Artık açabilirsin inşallah.
1, 2, 3.
Şimdi
Onun ikisine
Gezme, gezme.
şöyle
Buralarda gezme.
550 dedik.
Bunlar tarafa geçme.
Oralar yasak. Ha?
1200, 2400, 2400,
Oralar personel sıkıntı giremez.
Şimdi bunun ortasında cam var.
2950 abi.
Evet abi.
O cam çift taraflıydı.
2900 yani.
Arka tarafı ne ara düştü hiç farkında değilim.
Kaçırma şu elmaslar, elime geçmez o fiyatlar. Ondan uçuk açık rakamlar satıyorlar. 10 binler havada uçuşuyor.
Ama o iki camın arasında da şöyle
7 bin, 8 bin.
Şunu mu bırakalım acaba?
şimdi ikili boncuk vardı.
Onu ikiye çekeyim.
Şimdi bu
İkiye çekme de sen
Hangilerini bırakayım?
tekrar öyle iki cam buraya içi şıkırtılı şıkırtılı boncuklu
onu 2700 ver, işi bitir bunları. Değiş değişik kullan.
Hı?
olur mu?
Olmaz,
2700 ver, işi bitir.
Olmuyorsa o cam çıkar ve ben bunu rahat
olmaz abla.
Ne zamandan beri gelmiyorsun.
kullanabilirim.
Şey yaparız istersen.
Hı.
Takacak mısın? 800 takayım mı?
Bunları cama yapıştıralım direkt.
Ay yok canım.
Hangisi kalsın, o mu kalsın, bu mu?
Bu kalsın.
Benim tek
O zaman bu camı çıkartalım.
Tek mi?
Tamam, çıkıyor.
Tıkalım o.
şey açık işlendirmedim.
Çıkartacağız.
Tamam.
Çıkartalım o zaman.
Şey, İBAN mı KK mı, ne çekiyorsun?
Arka tarafı çıktıysa orası da çıkıyordur herhalde.
İban verirsen seviniriz.
İBAN.
Evet, fatura çıkış yapalım.
Camı çıkartacağız.
Camı çıkarmışlar.
Hesap numarasını versene bana bakayım. Bir şey içer misin taze çay ver.
Yok, çok teşekkür ederim.
Yeni demiri.
Çok sağ olun.
Ablam nasıl?
Görüşürüz.
Hangi bankasın?
Kuveyt Türk abi benimki.
Benimki İş Bankası.
Git abiye sor. Abi ne bakıyorsun?
Sağlıkla kullan, Allah bereket versin.
Hocam düz 2500 olsun, daha da geleyim ya.
Ki 600 lira ikimiz de gönlü olsun. Güzel fiyat verdim hepsini.
Tamam.
Eski özel müşterimsin sen. Sıkıntı yok. 100 lira senden 100 lira benden.
Nereye okutacağım? Para aktar diyorum.
Aynen abi.
İBAN'larla mı?
Başka hesabı.
Heh.
Şu kameraya bas abi, direkt okuyor zaten.
Şu.
Aynen. Kameradan seçti.
Kameradan seç.
Her şeyden iyi
Vardır vardır. Nazar çıkıyor.
Bugün de geçen
Aynen okudu abi. Taha Bozkurt.
He?
Taha Bozkurt yazıyorum.
Evet abi.
Pişman olursun.
Başka arzun var mı?
Yok, teşekkür ederim. Borcum
Canını sağ ol abi.
Bak
Hanımefendiye selam söyle.
Peki, çok teşekkür ederim.
Doğru değil mi hocam şey?
Şeref verdiniz. Canı sağlığı şeref verdiniz. Sağ olun.
Numara git.
Doğru abi.
2600. Hop. Devam. Girdiğiniz he.
Hatalı mı? Tekrar okutalım abi. Kameraya bas abi tekrardan.
En sos.
Sonunu okumamış.
Kamerayı aç.
Ha okudu bu sefer doğru. Taha Bozkurt yazacaksın abi.
Sonundaki. O daha güzel. Ama sarının yanında beyaz
Olmadı mı?
Doğru değil mi?
Doğru.
Kaplıyor.
Yanlış birine göndermeyeyim.
Yok yok.
sarı kaplarsa tamam.
Bu kapalı gerçi sonuna lazım da.
Hangisi abla?
O daha çok elektriğine merak.
Gönderim seçeneği ben.
Kaplan abi, kapanır.
İşlem türünü seç abi.
Kapalı mı?
Evet abi.
Nerede işlem türü?
Ama şu an beyaz altın gibi
Böyle bir şey
Şurada.
zaten onun renginde.
takmaya merak.
Ben de hiç anlamadım.
Ha diğer demişsin zaten.
Kulağımdaki
Diğer. Hı.
Evet, onun gibi.
ya.
Ha?
Niye çıkmadı?
Önce daha önce görmedi.
Açıklama istiyor herhalde. Ne diyeyim?
Bunları hep bende gördü.
Nokta yap abi, nokta koy.
Evde yaparken, ederken, işinde gördü. Şimdi bunu görmedi. Belki görse yapacak.
Allah Allah.
Taha Bozkurt,
350 lira.
Öyle değil ki.
Taha Bozkurt.
Ha şey yanlış.
Kaplayalım mı?
Ne?
İban yanlış. Okuyayım mı abi ben?
Tamam 350'ymiş.
Dur tek son kez şey yapalım. Kamerayı aç.
Yukarıdan okut abi biraz.
Tamam 350 mi veriyorsun?
Çok hızlı okuyor senin telefon.
Kapla.
Ama bu sefer doğru sanırım abi.
Sen nasıl
Sarı olsun değil mi?
Aha sarı.
Bunu açık yeşil altın yapsana Muhammed.
Ondan bir tane, tek bir tane alabilir miyim?
Tek bir tane olmaz abla ya. İki tane mum aldır ondan da.
3 ya.
Aynısı.
Devam.
Çift çift ya bir şey olur yine kalır.
Aynen doğru sefer. Onayla abi.
Kuveyt Türk 40001 2600 onaylandı.
Evet. Kesin evet abi geldi.
Teklemeler var.
Bereketini görün.
Allah bereket.
Tekleme çıkar mı oradan bilmiyorum. Vallahi bakmam lazım. Bazen çalışıyor teklemeler ama.
Üstad tamam.
Tamam başka var mı başka bir şey?
Yok canı sağlığı.
Buraya koysun.
Kaç parça aldım şimdi ben burada?
1, 2, 3, 4 parça. Kulak tanesi.
4 parça. Ha.
Elmaslar var Var mı başka bir şey? Keyfin sağlığın müşterinin
Canın sağ ol. İyi Allah, iyi olsun diye uğraşıyoruz ya. Piyasa kötü biliyorsun.
siz ne çeviriyorsunuz?
Matbaa sektöründeyim ben.
Evet, mantıklı piyasa biraz basık yani.
Basık basık. Bu burada kaldı. Hayırlı işler. Hoşça kal.
Hakkını helal et, kesene bereket, ayaklarına sağlık.
Kartlı telefon falan var mı? Gelmeden.
Benim Instagram'da Sedef Gümüş benim.
Sedef Gümüş.
Evet, istersen kart vereyim, oradan takip edebilirsin.
Eklerim, takip ederim.
Benim Sefa Sefa veriyorum ya.
Mesaja cevap veriyorsun. Tamam. Sağ olasın. İyi akşamlar.
Görüşürüz, kendine dikkat et.
Hoşça kal. Geçti hesaba değil mi?
Bir şey işte abi.
Ay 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 ay.
Abi. Burada abi.
Düştü.
Gördüm abi.
Gördün.
Burada abi.
Takabileceğim ya.
Takayım abi.
El dolu ya. Tam takılmadı galiba.
Şu parka sende mi abi?
Hı hı.
Takıyorum şimdi.
Peçeteyle silerken takılmadığı için herhalde düştü.
Aynen takıldı herhalde abi. Taktım abi.
Çok sağ ol. <clears throat> Abo.
Ama babası izin vermediği için onunla konuşuyorlarmış. Biraz önce annesiyle konuşuyorduk. Ben de bir yandan onlarla konuşuyordum ama babası izin vermedi o yüzden. Aynen kavga meselesini konuşuyorduk. Babası izin vermediği için. Ben simit
Said'im, kart aldım. Şimdi Özgürlük Meydanı'ndayım. Sana doğru geliyorum. Beyaz Adam'da. Beyaz Adam'da başka kartlar da aldım. Bir de eski küpecime rastladım. Küpe aldım. Evet. <laughs> Biraz şey olmak gerekiyor. Hava katmak gerekiyor şey yaparken. Kulak mememe. <laughs> Hadi görüşürüz abi.
Bakırköy Cumhuriyet Meydanı kımıl kımıl pırıl pırıl arkadaşlar.
Bir sabah uyanıyoruz. Türkiye'nin en büyük ilçesi Esenyurt'ta bir belediye başkanına bir şafak operasyonu düzenlenmiş, evinden aldırılmış, tutuklanmış. Bir sabah uyanıyoruz, Esenyurt ilçemize hukuksuz şekilde kayyum atanmış. Bir sabah uyanıyoruz, Türkiye'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin en yüksek oyu almış ilçesi olan Beşiktaş'ta belediye başkanına bir şafak operasyonu düzenlenmiş.
Bir havuç insan.
Hemen ardından 4 gün gözaltında tutulmuş,
Arkadaşlar şu şıklığa, şu güzelliğe bakın.
cezaevine ittirilmiş, bir zulme uğramış şeklinde. Bir sabah uyanıyoruz, Gençlik Kolları Genel Başkanımıza ifade alacağım diye
Ülkede az mağdur vardı, CHP'de mağdur oynuyor şimdi. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım lütfen. Bakırköy Meydanı'ndaki metro istasyonunun oradayız. Görüşmek üzere diliyorum. Küpemi de aldım, göstereceğim sizlere. Hoşça kalın.